Hoş geldin. Duaya geçmeden önce yorumlara amin yazıp paylaş, abone ol. Bismillahirrahmanirrahim. Kuran Meali Enbiyâ sûresi 80 ile 112 ayet Bölüm 4 21 El Enbiyâ 80. Ona, savaş sıkıntılarınızdan sizi koruması için zırh yapmayı öğrettik. Artık şükredecek misiniz? 81. Süleyman'ın emrine de kasırga gibi esen rüzgarı verdik, onun emriyle içinde bereketler yarattığımız yere doğru eserdi. Biz her şeyi biliriz. 82. Şeytanlar arasından da, onun için dalgıçlık eden ve inciler çıkaran ve bundan başka işler görenler vardı. Biz onları gözetim altında tutuyorduk. 83. Eyyub'u da an. Hani Rabbine, başıma bu dert geldi. Sen, merhametlilerin en merhametlisisin, diye niyaz etmişti. 84. Bunun üzerine biz, tarafımızdan bir rahmet ve kulluk edenler için bir hatıra olmak üzere onun duasını kabul ettik, kendisinde dert ve sıkıntı olarak ne varsa giderdik ve ona aile efradını, ayrıca bunlarla birlikte bir mislini daha verdik. 85. İsmail'i, İdris'i ve Zülkif'i de yad et. Hepsi de sabreden kimselerdendi. 86. Onları rahmetimize kabul ettik. Onlar hakikaten iyi kimselerdendi. 87. Zünnun'u da, Yunus'u da zikret. O öfkeli bir halde geçip gitmişti, bizim kendisine Zamanınız yakın mı uzak mı bilmiyorum. 110. Şüphesiz Allah sözün açığını da bilir, gizli tuttuklarınızı da bilir. 111. Bilmiyorum, belki de o azabın ertelenmesi, sizi denemek ve bir zamana kadar sizi imkanlardan faydalandırmak içindir. 112. Muhammed gülümseyen surat, Rabbim, onlar hakkında adaletinle hükmünü ver. Bizim Rabbimiz Rahmandır. Sizin anlattıklarınıza karşı yardımı umulandır, dedi. Amin. Kanalimizi beğen, paylaş, abone ol.